Selamünaleyküm sancaktarlar. Hayırda yarışıyor ve bu yarışın dördüncü haftasındayız. Bu hafta arkadaşlarımla beraber basit ama zevkli bir oyun oynayacağız. Ben onlara dört tane ülke ismi söyleyeceğim. Onlar da bu ülkelerin haritada nerede olduğunu bize anlatacak. Hadi bakalım başlayalım. Ülkelerimiz Mısır, Çin, İngiltere ve İsrail. Bakalım kimler daha çok bilecek.
Mısır, Afrika'nın kuzeyinde Nil Nehri'nin yanında kurulmuş bir ülkedir. Çin ise Uzak Doğu'da büyük bir toprak parçasına sahip bir ülkedir. İngiltere, Avrupa'nın en batısında Atlas Okyanusu'nun yanında adalardan oluşan bir ülkedir. Son olarak da İsrail diye bir devlet yoktur. Kudüs İslam yurdudur. Müslümanların ülkesidir.
Kuzey Afrika ülkelerindendir. Çöl iklimi hakimdir ve tarihinde birçok medeniyete ev sahipliği yapmıştır. Çin, en çok nüfusa sahip ülkelerdendir. Orta Asya'dadır. İngiltere Avrupa'nın en güçlü ve eski ülkesidir. Sömürgecilikleriyle meşhurdur. İsrail bir devlet değil, haksızlık, hukuksuzluk ve vicdansızlık bir işgalcidir. İsrail diye bir devlet tanımıyorum.
Mısır, Afrika'nın Nil Nehri'nin kenarında yer alır. Dünyanın ilk yerleşim yerlerinden biridir. Tarihsel olarak çok eskilere dayanır. Çin, Orta Asya ülkelerinden biridir. Dünyanın en kalabalık ülkesidir. En eski medeniyetlerinden birisidir. İngiltere, Avrupa'da bulunan bir ada ülkesidir. Halen krallık ile yönetilir. Son olarak Avrupa Birliği'nden ayrılmıştır. İsrail ise bir devlet değil, masum çocukların kanlarının katili bir devlettir. Ben İsrail'i devlet diye tanımıyorum.
Kuzey Afrika ülkelerindendir. Piramitleriyle meşhurdur. Çin dünyanın en çok nüfusa sahip ülkesidir. Orta Asya'da yer alır. İngiltere Avrupa'da yer alan adalardan oluşan bir ülkedir. İsrail ise bir devlet değil, Kudüs'ü, Mescid-i Aksa'yı işgal eden katil bir yapıdır.
Mısır, Kuzey Afrika ülkelerindendir. Piramitleriyle tanınır. Nil Nehri'nden dolayı verimli topraklara sahiptir. Çin, Uzak Doğu'da Hindistan'ın yanında yer alır. Eski dönemlerden beri varlığını sürdüren kadim medeniyetlerden biridir. İngiltere, Avrupa kıtasında Atlas Okyanusu'nun yanında yer alır. İsrail ise bir devlet değil, bir terör örgütüdür. Ben bir Müslüman olarak İsrail diye bir devlet tanımıyorum.
Mısır, Kuzey Afrika'da Nil Nehri'nin yanında bulunan nice kadim medeniyete ev sahipliği yapmış Hasan el-Benna'nın Muhammed Mursi'nin ülkesidir. Çin, Orta Asya'da çok kalabalık bir nüfusa sahip bir ülkedir. Dünyanın en eski medeniyetlerinden biridir. Aynı zamanda çok sevdiğimiz çayın mucitleridir. İngiltere, Avrupa'da Atlas Okyanusu'nun kıyılarında bulunan takım adalardan oluşan bir ülkedir. Eski zamanlardan beri sömürgecilik faaliyetleriyle tanınır. İsrail ile ilgili görüşümü Necip Fazıl Kısakürek'in şu sözüyle ifade edeyim. Yıkılsın İsrail, enkazını göreyim. Sana devlet diyenin yüzüne tüküreyim. İsrail diye bir devlet yoktur.
Sana ülke diyenin yüzüne tüküreyim.